Binali Yıldırım'ın Milas Atapark Meydanı'nda gerçekleştirdiği mitinge Milas halkının geniş katılım sağladığı organizasyonda özellikle Milas Belediye Başkanı Muhammet Tokat'ın sahnede yer alması da gözlerden kaçmadı. Binali Yıldırım'ın siyaset teferruattır, esas olan hizmettir sözleri de büyük alkış topladı.
Millete hizmet olunca siyaset teferruattır. Esas olan hizmettir. İçinde hizmet olmayan siyaset ne işimize yarar? Varsın olmaz olsun.
Bulundum. Çok güzel şeyler verdi. Çok öğütler verdi. Zaten biz çok memnunuz şeyden, AK Parti'den memnunuz. Hep her hastanelere işte gidip bakılıyoruz. Hani istediğimiz yere gidiyoruz. Evvelce biz gidiyorduk da geri dönüp geliyorduk. Ha ha memnunuz, çok memnunuz.
Hizmetlerinden memnun musunuz yani? Ee, konuştukları hoşunuza gitti.
Sevdim. Hoşuma gitti. Ha, çok hoşuma gitti.
Peki başka neler söylemek istersiniz mitingle ilgili?
Baş, çok iyiydi, çok iyiydi.
Katılım nasıldı?
Çok hani gelişim güzeldi değil mi? Ben öyle gördüm.
Şöyle düşünün, bu sıcak havalarda siz bu yaşınıza rağmen gitmişsiniz, katılmışsınız.
Ha, da, daha güzeldi. Ha, daha güzel gitti.
Çok mu seviyorsunuz AK Parti'yi?
Katıldık. Çok seviyoruz, çok seviyoruz.
Ne kadar bir ne kadar bir fayda sağlanıyor gençler. Tam yirmi altı milyar lira, yirmi altı milyar lirayı almaktan devletimiz vazgeçiyor. Helali hoş olsun. Gençlerimiz için, sizler için helal olsun.
Demedi ki ben öğren yolunuzu yap vereyim mesela. E, Binali Bey de e, buna benzer e, bir söylemde bulunmadı. Hava sıcaklığına karşı normal seviyedeydi. E, şimdi onu inkar edemeyiz. Yani şu e, alanı doldurdular işte.
Hayırlı, uğurlu olsun temennileriyle efendim.
Evet, yeni Milas ilçe binamızın güzel hizmetlere, güzel başarılara vesile olmasını diliyorum. Ve bu düşünceyle kurdelayı kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Ben bu katılımın, şu andaki mitingin seçime hazırlık olduğunu veya farklı e, amaçlar için yapıldığını düşünüyorum. Sadece seçim zamanı gelince e, siyasilerin e, sahaya indiğini düşünüyorum. Sahalara sadece seçim zamanı değil de e, halkın ihtiyacı olduğu zamanlarda ve halkın sorunlarını çözerek gündeme gelmelerini arzu ediyorum.
Feryat feryat sesler geliyor. Ve orada karar verdik. Limanı Şehrin dışına bir yere taşıdık. Şimdi orada çalışıyor. Çok güzel de ihracat yapılıyor. Ve limanın, evet arkadaş da buradaymış. Yeni gördük, müşerref olduk.